Neden bazı kadınlar erkeklerin zihninden asla silinmez? Hiç düşündün mü? Neden bazı kadınlar bir erkeğin aklında yıllarca yer eder? Neden onun kalbinde öyle bir iz bırakırlar ki adam başka biriyle evli bile olsa hala o kadını hatırlar? Bugün bu gizemin kapısını seninle birlikte aralayacağız ve videonun sonunda sana öyle bir iletişim sırrı vereceğim ki erkeklerle arandaki tüm dengeyi kalıcı olarak değiştirebilir. Bu yüzden sonuna kadar burada ol. Çünkü birazdan öğreneceklerin belki de sana bugüne kadar kimsenin söylemediği şeyler olacak. Şimdi asıl soruya geliyorum. Sence bir erkeği en derinden etkileyen şey nedir? Güzellik mi? Çekici olmak mı? Zeka mı? Bunların hepsi önemli elbette. Ama bir erkeğin seni hayatı boyunca unutamamasını sağlayan şey aslında bunların hiçbiri değil. Asıl mesele onun duygusal hafızasına dokunabilmekte yatıyor. Ve işte burada bazı kelimelerin büyülü gücü devreye giriyor. Psikoloji dünyasında derin izler bırakmış Carl Jung şöyle der. İnsanlar seçim yaptıklarını sanır ama çoğu karar bilinçaltındaki yankıların sonucudur. Yani bir erkeğe sıradan cümleler söylersen etkisi de sıradan olur. Ama bilinçaltına seslenen, görünmeyeni hedef alan ifadeler kullanırsan, işte o zaman seni neden unutamadığını kendi bile anlayamaz. Aslında erkek zihni sandığından çok daha basit çalışır. Ancak bu sade sisteme hangi düğmeyle dokunacağını bilen kadın sayısı çok az. Bugün işte o azınlıktan biri olmanın anahtarını seninle paylaşıyorum. Unutma, bu bir manipülasyon oyunu değil. Ama bir kadın olarak etki gücünü fark etmek, ilişkideki pozisyonunu sağlamlaştırmak için çok değerli bir beceri. Ve birazdan paylaşacağım üç özel cümle senin için yeni bir dünyanın kapısını açabilir. Çünkü bu cümleler sadece kelimelerden oluşmuyor. Onlar duyguyu tetikleyen, bağ kurduran ve çekimi güçlendiren bir enerji taşıyor. Hazırsan başlıyoruz. İlk olarak bu cümlelerin ardındaki psikolojik sistemi anlamalısın. Böylece yalnızca ne söyleyeceğini değil, neden işe yaradığını da bileceksin. Şimdi şu gerçeği bilmelisin. Bir erkeğin beyni bir kadının düşündüğü gibi işlemez. Kadınlar için ilişki duygusal yakınlıkla başlar. Erkek içinse ilk etapta etki demektir. Yani bir adam bir kadından etkilenmeye başladığında onun duygularını çözümlemeye çalışmaz. Aksine onun tarafından etkilenmek ister. Ve işte bu yüzden bazı cümleler onun zihninde yankılanır, yer eder ve silinmez izler bırakır. Peki hangi tür ifadeler bunu başarır? Üç temel kategori var. Egosuna hitap eden ifadeler, gizem ve öngörülemezlik içeren mesajlar, hem hayranlık gösteren ama aynı anda sınır çizen sözler.
Şimdi sana küçük ama etkili bir örnek vereyim. Yeni tanıştığın biriyle konuşuyorsun. Hafifçe gülümsüyorsun ve şöyle diyorsun. Sende ne olduğunu tam çözemediğim bir şey var ama düşünmeden edemiyorum. İşte bu basit gibi görünen cümle erkek beyninde birden fazla şeyi harekete geçirir. Merak, çekim ve onay ihtiyacını aynı anda tetikler. Çünkü yargılamadın ama aynı zamanda netlik de vermedin. Bu belirsizlik onun zihninde bir tamamlanmamışlık yaratır ve erkek beyni çözülmemiş şeyleri çözmeye takıntılıdır. Dahası bu tür ifadeler yalnızca fiziksel bir etki yaratmaz. Beynin ödül merkezini tetikler. Her seni düşündüğünde küçük dopamin kıvılcımları oluşur. Bu da senin zihninde kalıcı bir yer edinmeni sağlar. Nöropsikologlara göre çekim sürecinde erkek beyni bir çeşit ödül arayışına girer ve doğru cümleler bu arayışı pekiştirir. Bu yüzden sıradan sohbetler değil, duygusal zekayla yapılandırılmış ifadeler fark yaratır. Peki şimdi sor. İlişkilerinde hep çok açık, net ve doğrudan mı oldun? Yoksa gizemi biraz ihmal mi ettin? Unutma, erkekler çözemedikleri kadınlara karşı daha fazla bağ kurarlar. Ama bu kadınlar sadece gizemli değil, aynı zamanda duygusal olarak doygun, sınırları olan ve kendini bilen kişilerdir. Yani sihirli kelimeleri kullanmak yetmez. Onları taşıyacak bir enerji, bir duruş da gerekir. O enerjiyi nasıl geliştirirsin? Videonun sonunda anlatacağım. Şimdi geldik o güçlü cümlelerden ilkine. Birinci, beni çözmek zaman alır. Bu cümle neden bu kadar güçlü? Çünkü erkeğin zihninde görev modunu aktive eder. Seni bir gizem gibi görmeye başlar ve erkek beyni bu tür çözülecek uyarıcılara karşı çok hassastır. Düşün şimdi, hayatında birine beni çözmek kolay değil dedin mi hiç? Büyük ihtimalle hayır. Ama fark etmeden kendini çok tahmin edilebilir hale getirmiş olabilirsin. Bu cümleyle şu mesajları veriyorsun. Kolay lokma değilim. Derinliğim var. Emek verilmeye değerim. Ve bunlar erkek zihninde büyük bir keşfetme arzusu oluşturur. Bilinçaltı şöyle der. Eğer bu kadını anlayabilirsem ben değerliyim. Mesela Elif adında bir kadın flört sürecinde bu cümleyi yalnızca bir kez kullandı. O andan sonra karşısındaki adam sadece onu daha fazla görmek istemedi. Aynı zamanda sorular sormaya, anlamaya ve bağ kurmaya başladı. Çünkü Elif artık sıradan biri değil, çözülmesi gereken biri olmuştu. Bu cümlede kibir yok. Sadece derinlik var. Jung'un da dediği gibi, kendini bilen kişi gizemli olmaya çalışmaz, zaten gizemlidir. Çünkü başkalarının henüz anlayamadığı yönleri görür.
Şimdi sana sorayım. Bu cümleyi en son ne zaman kullandın? Ya da hiç söyledin mi? Eğer bu tarz içerikler hoşuna gidiyorsa ve zihinsel gücünü her gün biraz daha geliştirmek istiyorsan kanala abone olmayı unutma. Çünkü yarın paylaşacağım ikinci yasaklı cümle ilişkilerde görünmeyen bir etki yaratacak ve gerçekten hayat değiştiren bir fark yaratabilir. Ama şimdi kaldığımız yerden devam edelim. İkinci, senin yanındayken kendimi farklı hissediyorum. Bu cümle neden bu kadar etkili? Çünkü erkek zihni fark yaratma üzerine kurulu çalışır. Onun bilinçaltında en temel ihtiyaçlardan biri şudur: Ben onun hayatında özel miyim? Bu cümleyi duyduğunda erkek kendini önemli ve değerli hisseder. Seninle geçirdiği zamanlar zihninde daha kalıcı hale gelir. Bilinçaltında şu dosya açılır: Bu kadının hayatında ben eşsizim. Duygu adındaki bir kadın bir adamla sıradan sohbetler yürütürken bir gün bir kahve molasında bu cümleyi söyledi. Seninle birlikteyken kendimi daha özgür ve güçlü hissediyorum. Adamın zihninde adeta bir bomba patladı. O andan sonra onunla daha çok vakit geçirmek, daha derin bağlar kurmak istedi. Neden mi? Çünkü artık onunla birlikteyken daha iyi bir versiyonuna dönüşüyordu. Bu cümle aynı zamanda erkek beyninde pozitif bir yankı yaratır. Çünkü insanlar, evet erkekler de kendilerini iyi hissettiren kişilere bağlanır. Carl Jung burada çok güzel bir noktaya parmak basar. Bağlılık, kişi kendini bir başkasının gözünde olumlu şekilde görmeye başladığında başlar. Yani sen bu cümleyle onun ruhsal aynasında ona olumlu bir yansıma sunuyorsun. Ama dikkat! Bu cümleyi kullanırken samimi olmalısın. Eğer sadece etkilemek için yapmacık bir enerjiyle söylersen etkisi sıfırlanır. Çünkü erkekler sözlerden çok enerjiyi hisseder. Üçüncü, senin yanındayken kendimin en iyi halini hissediyorum. Bu belki de en güçlü cümle. Çünkü erkek zihni bu sözle şu mesajı alır: Bu kadınla birlikte olmak beni daha iyi biri yapıyor. İşte bu duygu bir bağ kurmanın ötesinde bir bağlanma yaratır. Çünkü artık sadece seni istemez. Seninle birlikteyken hissettiği kendisini ister. Seda adında biri ilişkisi sıradanken bir akşam yürüyüşünde bu cümleyi söyledi. Sonrası mı? Adamın bütün tutumu değişti. Çünkü artık ilişkiye yalnızca çekim değil, kimlik düzeyinde bir yatırım yapıyordu. Bu söz hem erkeğe değerli olduğunu hissettirir, hem de senin güçlü, farkında ve özgüvenli bir kadın olduğun mesajını verir. Bu dengeyi kurduğunda erkek hem arzular hem de bağlanır.
Carl Jung der ki, gerçek bağ diğer kişinin kimliğini büyüten ilişkilerde oluşur. İşte sen bu cümleyle onun kimliğini besliyorsun. Ve erkekler kimliklerini besleyen kadınları kolay kolay bırakmazlar. Ama dikkat! Bu cümleleri ezber gibi, yapay bir şekilde ya da ihtiyaç enerjisiyle söylersen geri teper.